Evet, dokuzuncu parçamızda hemen. Önceki accountant demek muhasebeci, alone yalnız demek, tek başına, children çocuklar demek, hemen company e, şirket demek, far uzak diyoruz arkadaşlar, fine iyi, hoş, finish bitirmek, hurry acele etmek, acele içinde olmak, idea fikir demek, large büyük, laugh gülmek demektir. Laughs gülüşler olur ama fiil halinde laugh direkt. Live yaşamak diyoruz. Leave ayrılmak diyoruz. Leave ayrılmak. Live yaşamak. Leave ayrılmak. Relax dinlenmek diyoruz arkadaşlar. Relax diyoruz ya. Parents anne baba, ebeveyn. Um, serious burada böyle kaymış. Serious ciddi demek arkadaşlar. Tell anlatmak demektir. Think düşünmek. Miss kaçırmak, bir de özlemek anlamı var. Work çalışmak, iş. Youngest en genç diyoruz arkadaşlar. Evet, bunları söyledik kelimelerimiz. Şimdi dönelim parçamıza. Tomiko is. Is hemen benim fiilim. Buraya kadar özne var. Tomiko is an accountant and she works for a large company in London. Tomiko bir muhasebecidir. And, and'in öncesine ve sonrasına cümle geliyorsa ikiye ayırıp çevirebilirsiniz. İlk önce and'in öncesini çevir. Tomiko bir muhasebecidir. And she works for, work for demek bir yer için çalışmak. Önceki parçamıza da geçmişti, söylemiştik. O e, Londra'da, ilk önce buradan mı? Londra'da büyük bir şirket için çalışır. She is the youngest of three children. O üç çocuğun en genci, yani en küçüğü manasında söylüyor. Buna dikkat edelim. En genç derken en küçüğü, yani çocukların içerisinden en küçüğüdür. Her parents live eh, in Glasgow, far from London. Onun anne babası live in yaşar. Glasgow far from. Far from demek bunun hemen altını içinde den uzakta. Far from, Londra'dan uzakta, Glasgow'da yaşar. This is Tomiko's parents. Eh, think she is very. Evet. Şimdi this is'i orada çıkarıyoruz arkadaşlar. Tomiko's parents think, öyle olacak cümle. Orada yanlış eklenmiş. Tomiko'nun anne babası düşünür. She is very young. Onun çok genç, çok küçük olduğunu düşünür. Yani genç derken çok küçük olduğunu düşünür. And bir daha and'ten önce bir cümle gelmiş, sonra bir cümle gelmiş. She can't live alone. Tek başına yaşayamayacağını, she can't live alone, yani tek başına yaşayamaz olduğunu ne yapıyorlar? Think. Hepsi buna bağlanıyor arkadaşlar. Tamam, düşünür, neyi düşünüyor? She is very young. Onun çok küçük olduğunu ve yalnız yaşayamayacağını düşünür. But Ama Tomiko laughs at that idea. Bu fikre güler şeklinde söylüyoruz. Tomiko bu fikre güler. Ayrı bir cümle olduğu için ayrıca çeviriyoruz. She's twenty-three and finished college last year. O yirmi üç yaşında ve geçen yıl koleji bitirdi. Şimdi burada and'den sonra fiil gelmişse finished, önceki fiili arayın. Mesela is. Is'den önce she gelmişse bu da and'te sonra gelen finish'ten önce de aslında she var. Ama ortak olarak gördüğü için kullanmıyor. Yani she is twenty-three and she finished demesine gerek yok. Çünkü zaten she burada sayılıyor. İşte. Şunu söyleyeyim. İngilizce'de bu sürekli yapılıyor arkadaşlar. Siz mesela and'den sonra fiil gördünüz ya. Bu önceki fiili bulun. Mesela is. Is'den önce gelen ne var? She var. O zaman burada da finish'ten önce ne var bir tane? She var arkadaşlar. Tamam. Koleji geçen yıl bitirdi. She tells them she is happy and everything will be fine. She tells them, o onlara söyler. Tell demek anlatmak, söylemek. Neyi söyler? She is happy. Mutlu olduğunu. She is happy. And everything will be fine. Ve her şeyin iyi olacağını söyler. Tomiko has to. Has to ne demekti hatırlayalım? Zorunda olmak. Tomiko has to be at work by eight o'clock. By demek e kadar, hatırlayalım. Bunu gördük. Tomiko saat sekize kadar işte, bu da bir edat, olmak zorundadır. Evet. Tomiko saat sekize kadar işte olmak zorunda. She goes to work by bus because she doesn't like to drive in London traffic. Hemen edatımızı altını çizelim. Because da var bağlacımız. Hemen geniş zamanı kullanmış. She goes to work by bus. O otobüsle işe gider. Çünkü she doesn't like to drive in London traffic. O Londra trafiğinde araba sürmeyi sevmez. Araba sürmekten hoşlanmaz. She doesn't like to drive. After Tomiko leaves her apartment, she hurries to the bus stop because she doesn't want to miss the bus. Çok güzel bir cümle. After Tomiko leave. Leave demek ayrılmak. Yan cümle olmuş. Virgülle de ayrılmış. Tomiko apartmanından yani dairesinden ayrıldıktan sonra after'ın anlamını bağlaçlarda biliyorsunuz ne yapıyordu hemen ekliyorduk devamına. Tomiko dairesine ayrıldıktan sonra she hurries. O acele eder. Nereye acele eder? To the bus stop. Otobüs durağına aceleyle gider. Çünkü because she doesn't want to miss the bus. Çünkü o otobüsü kaçırmak istemez. Doesn't want to miss the bus. Geniş zaman yine. Miss kaçırmak demekti. Tomiko is a good worker. Tomiko iyi bir işçidir. She is very serious. O çok ciddidir. Burada is zaten.
Evet. Şurada yanlış çıkmış arkadaşlar. Direkt şu olacak. She stops work at four o'clock. O saat dörtte işi bırakır, durdurur. Stops demek durdurmak. She is tired. By that time, o zamana kadar o yorgundur. She is tired and happy. Burada bakın sıfat var. Şimdi bir kez daha o and ile ilgili kuralı hatırlayın. Bunu öğrenmeniz şart çünkü. And'den sonra baktığınız sıfat geliyor. Önceki sıfata gidin. Sıfat ne burada? Tired. Tired sıfatsa ve happy sıfatsa o zaman she is hem tired için geçerlidir hem de she is kısmı happy için geçerlidir. Yani aslında bu cümle uzun uzun yazılsa şöyle yazılır. She is tired by that time and she is happy to go home diye yazması gerekiyordu. She is tired by that time. O zamana kadar yorgundur and happy to go home and relax ve eve gittiği için ve dinlendiği için mutludur. Burada da aynı şey olmuş. Mesela and'ten sonra ne gelmiş burada? Relax, fiil gelmiş. Yalın haldir. O zaman yalın hal burada nerede? Go. O zaman to go home ve to relax. To'yu kullanmaya gerek duymamış. Onu ikisinde de geçerli saymış. O yüzden bu to'nun kuralını bakın bir yerde kaç defa geçti, gördünüz mü? Öğrenin. Yani and'ten sonra fiil varsa önceki fiili de arayın. Go. O zaman bu to diyeceksiniz ki hem go için geçerlidir hem de relax için geçerlidir. O eve gittiği için ve dinlendiği için mutludur. She gets home. O eve varır. Around five o'clock. Around demek civarında demektir arkadaşlar. Saat beş civarında eve varır. Changes her clothes. Bir daha gelmiş arkadaşlar. Fiil gelmiş. Eve varır, değiştirir clothes. Sıralı olay anlatıyor değil mi arkadaşlar? Watches T V. Evet. E, televizyon izler ya da listens to music. Müzik dinler arkadaşlar.